Çiçek vereceksin ha? Allah, ne bunlar böyle kır çiçekleri bunlar. Ha? Nereden topladın sen bunları? Oh, ne kadar tatlısın sen bu kır çiçekleri. Ha? Çiçekler kadar çok güzelsin ya sen. Adın ne senin bakayım ha? Beyza Nur. Allah, ne kadar tatlısın çiçeklerden. on bir tane muhtar kardeşimiz burada. Altıeylül Belediyesi geliyor. Belediye başkanı geliyor. Başkan yardımcıları, daire müdürleri geliyor. Biz de gidelim orada. Evet, kendi oylarımızla, anamızın ak sütü gibi helal oylarımızla otuz Mart iki bin on dörtte seçtiğimiz belediye başkanları ve meclis üyeleriyle kucaklaşalım, dertleşelim, hasbihal edelim diye buraya geldiniz. Hepinizi yürekten kutluyorum, alkışlıyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Sizi bizden, bizi sizlerden ayırmasın inşallah. Evet, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığı zamanda, imkanların sıfır olduğu zamanda imkansızları başararak Çanakkale'yi geçilmez yaptı. Çanakkale'yi geçilmez yapan ruh yine ayakta. İşte burada da görüyorum, Konakpınar'da da muhtarlarla beraber vatandaşlarımız hepsi ayakta, dimdik duruyor ve gözlerimin içine bakıyor. Sayın Başkan, merak etme, bu bayrak inmez, ezan susmaz, vatan bölünmez diyor. Evet, kırsalda seksen bir tane muhtarlığımız var ama yerleşim yerimiz tam yüz yedi tane. Bunların yirmi altı tane de mahallesi var. yüz yedi ayrı noktaya hizmet götürüyoruz. yüz yedi ayrı noktadan Çöp topluyoruz. yüz yedi ayrı noktaya kilit parke taşı yapıyoruz. yüz yedi ayrı noktaya çocuk oyun bahçeleri kuruyoruz. Kurmaya devam edeceğiz. Bitti mi? Hayır. Bitmedi. Çöp konteynerları dağıtıldı. Dağıtmaya devam edeceğiz. Henüz dört Nisan'da iki yılımızı dolduracağız. beş yıllık yetki verdiniz bize. Cenab-ı Allah ömür, sağlık, sıhhat, afiyet verirse <clears throat> üç yıl daha sizlerle beraber bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Her sene üzerine koyarak gideceğiz. İnşallah beşinci yılın sonunda artık ana sorunlarını çözmüş, şehirde ne varsa artık bu kırsal mahallelerimizde de olacak demiştik. Parke taşlarıyla, çocuk oyun alanlarıyla, sosyal donatılarıyla hayırlarımızı, cemiyetlerimizi yapabileceğimiz kapanı mekanlarımızda daha mutlu, daha huzurlu ortamları sizler için oluşturma gayreti içerisindeyiz.
E, ruhsat konuları.
beş yıl boyunca Balıkesir büyükşehir olduğu için kırsal mahallelerimizde ruhsat harcı yok. Şimdi yasa gereği bu böyle. Ama biz şunu gördük tabii, bu arada yine ruhsatlı ev yapmakta vatandaşlarımızın zorlandığını gördük. Nedir konu? Bir baktık, tabii ruhsat harcı almamak yetmiyor. En büyük problem, en büyük para da proje. Proje noktasında da biz belediye olarak ne yapabiliriz dedik. Mühendislerimize beş tip proje yaptırdık. İşte metrekaresine göre altmış metrekare, doksan metre, yüz yirmi metrekare, bir katlı, iki katlı projelerde yaparak onayladık. Şimdi kırsal mahallelerimizde oturan bir vatandaşımız temiz bir tapu getirirse bunun sadece bir aplikasyonunu çıkarttırıyor. O da harita mühendisleri değil mi? Harita mühendislerinden Türkiye'nin yetki verdiği, devletin yetki verdiği harita mühendislerinden bir aplikasyonu çıkartarak belediyemize getirdiği zaman bu bizim yaptığımız beş çeşit projeden birini beğenirse proje parası yok. Ruhsat parası yok. Yapı denetim parası yok. Yapı denetimimizi de biz yapıyoruz. Zemin etüdü parası yok. Problem ne? Problem temiz tapu getiremiyorlar. Temiz tapu derken şunu kastediyorum. Üzerinde yapı olmayan bir yere yapı yapılabilmesi için üzerinde bir yapı olmaması lazım. Tabii kırsal mahallelerinin çoğunda da tapular babadan dededen kalma. Evlatlar bir türlü paylaşamamış.
Kendine ruhsat vereceğiz ama kendisine ait bir tapu getiremiyor bize.
Ortaklaşa tapu.
Heh, problem burada. Ta dedesinden kalmış, babası öleşmemiş. O kardeşi bir köşeye bina yapmaya çalışıyor. Bu kardeşi bu köşeye bina yapmaya çalışıyor. Problem temiz arsanın olmaması. Şimdi biz ne yaptık belediye olarak? Bu kırsal mahallelerimizden, eski köylerimizden özel idarenin dağıttığı arsalar vardı. Henüz sahibi belli değil, boşta duruyordu. Bunlarla ilgili satış kararı aldık. Arsalar orada duruyor. Sahibi belediye şu anda vatandaştan bina yapacak arsa bulamıyor. Temiz. Onun için bunları o mahallelerimizde olan vatandaşlarımıza satmak üzere satış kararı aldık. İnsanlarımız artık imarlı, ruhsatlı, cebinden para çıkmadan inşaatını yapabilecek, yani ruhsatlarla ilgili, projelerle ilgili, denetimle ilgili para çıkmadan yapabilecek hale getirdik. Şimdi iki üç gündür bu arsaların satışını yapıyoruz ve böylece artık vatandaşlarımız çok rahat temiz tapusuyla gelip beğendiği projeyi tercih edecek ve biz de ruhsatlarını verip inşallah onlara ev sahibi yapmış olacağız. Bunu da buradan sizler vasıtasıyla bir defa daha duyurmuş olalım.